Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz, teşekkür ederiz.
Don't play with a girl's heart.
Hiç ballandırmaya gerek yok kardeşim. Evet, bugün kutu açılımı yapacağız. Yanımda Vales var. Hoş geldin Vales.
Hoş bulduk.
Vales, sana bu kutulardan ne çıktı?
Bu çocuğu yapımcı baz çıktı. Anasını s**imin oyunu. Ama soygun sele. Orospu'nun evladı.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklarda notaları çalar yer altından benim melodimin. Belki de efkarı para araba.
Umarım sesimiz iyi geliyordur. Şu an dışarıdayız. Bak mezarcı. Şimdi nereden başlıyoruz? O zaman rast.
Güç puanı al lan.
Ha. 1000 altını yanlışlıkla topladım. Bir tek o eksik. Araba geçiyor. 1000 güç puanını alıyorum. Hocam 5 stratejisinden başlıyorum o zaman. Bunlar da
Ender. Ender.
zaten bir şey çıkmayacak. Bunlar, amına koyayım. Hiç sevmiyorum lan bunları aç.
Süper Ender.
Tamam şimdi mücevheri cukka bir şey çıkacağına inanıyorum.
Mücevher. Hediye hediye.
Yukarı aşağı yukarı aşağı sağ sol sağ sol yukarı aşağı sağ sol yukarı. Bak bu taktiği görüyor musun?
Evet.
Sağ sol yukarı aşağı sağ sol. Ananı.
Era 7 Kapon parçada ritim yok.
<laughs> Ananı sik.
Bir kere de ben açabilir miyim?
Hızlı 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 hızlı.
Bir kere de ben
Lan oğlum Süper Ender'den daha çok mücevher çıktı. Evet Vales Efendi.
Bir kere de ben.
Evet efsanevi efsanevi. Lan oğlum sen var ya. Suyu ver.
Bir kere de ben.
Gizemli. İyi iyi, kredi lazım. Buradakini de alayım. Kaç oldu? 3000 oldu.
Arkada.
Ben neyin hiper şarjını istiyorum? Ne gelirse gelsin. Mr. P.
İyi.
La oğlum bu çıkmadı mıydı lan bana? Neyse efsanevi. Hiç ballandırma. Ananı avradını. Hayatımda ilk defa 1000 kredi aldım. Oldu mu sana 4000? Bugün şöhreti bayağı şey. Şimdi en önemlisi. Ne istiyorum? Athena Piper veya Mecha Leon, Torbibi.
Tamam. Tamam.
Aç. Allah senin belanı versin.
Vay 21 vedi ya en azından.
24. Oğlum. Lan Torbibi istedim ben. Bir kostüm daha.
Bir şey daha çıkar.
Evet çıkacak.
Çıkar çıkar.
Parlıyor.
Aynen o zaman aşamalı kostümü çıkar.
Ya.
Tamam.
Ya koyayım ya. Ama bu da güzel. Bunu seçeyim ama.
3, 6, 9, 10.
Lan bu ne, bu ne? Kaç gündür bekliyorum ben bunu ya.
Alsam mı?
Al al.
Geldik yan hesabı hocam. Lan git amına koyduğum sen. Ultra kupa kutusu önemli olan. Ne çıktı? Kur'an. Lan bu kim lan? Açıyorum.
Aç bakalım.
Ver buraya ver bir efsane. 21. Bas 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 bas. Lan bu daha da kötü çıktı. Bu ne lan? Pis Poco. Hayır. Yıldız Poco.
Yıldız Poco.
Bu daha da kötü. Lan bu ne rezale. Bir yan hesaba daha geçiyorum o zaman.
Ha.
Lan.
<laughs> Lan 5 kredi bon. Ha.
Ha burada lan geldi. Ne bekliyorsun? Ben bundan bir gizemli kostüm bekliyorum. Bak şimdi bak. İyi bak. Al.
2000 mücevher mi?
O 2000 mücevher. İyi la.
Lan oğlum.
Lan bu ne lan? Kostüm vermeyeceğim mi? 5.
O ne lan yeni çağ?
<laughs> Elektro çağ. Lan 5'e kadar yanmadı dedim, vermeyecek herhalde.
Bu ne böyle?
Lan bu ne şanssızlık. Size şimdi 400 kupalık hesaba çıkan şeyi göstereceğim. Nereden bakıyorduk? Gelen kutusu. Göstermiyor. Allah belanı versin. Bak çıkana bak.
Süpercell! Avradına dürbünle bakarım oğlum senin. 1000 tane sandık açtık ama.